Atasözü nedir? Atasözü nedir sorusuna verilebilecek en güzel cevap, öğüt içeren sözler yanıtını verebiliriz. Ayrıca atasözleri, özlü söz veya kısa söylenmesi gereken sözler olarak da bilinir. Atasözleri, yaşanılan olay sonrası kısa bir şekilde tamamlanmasıdır. Atasözleri anonimdir, kimin söylediği bilinmez. Atasözleri, bulunduğu toplumun kültür, inanç, düşünce ve duygu yapısını gösterir ya da yansıtır. Atasözlerine birkaç örnek vermek gerekirse. Acele işe şeytan karışır. Yaptığımız işlerde acele edersek hata riski ortaya çıkar ve aksilik çıkabilir. Besle kargayı oysun gözünü. İnsanlara iyilik yaparsınız ve yardım edersiniz. Ama iyilik yaptığınız kişi bunun kıymetini bilmez ve size karşı gelebilir ya da ihanet eder. Damlaya damlaya göl olur. Birikim yapmak için az paraya sahip olabilirsiniz. Ancak azar azar biriktirince daha sonrasında çoğalır. Laf ile peynir gemisi yürümez. Sürekli konuşmak ile bir yere varılmaz. Konuşmaktan çok icraat yapmak gerekir. Deyimler. Gerçek anlamı dışında mecazen kullanılan cümleler olarak bilinir. Abartılı veya gerçek anlamı dışında kullanılan kelimelerden oluşur. Atasözleri ve anlamları genelde bir öğüt ya da ders vermek için kullanılır. Deyimlerde ise böyle bir zorunluluk yoktur. Bazı deyim örnekleri şöyledir. Bal dök yala, her tarafı tertemiz yapmak, damarına basmak, bir kişinin en hassas olduğu konulara değinmek, göz gezdirmek, derinlemesine incelemeden okumak, bir şeyi bir yeri pek fazla dikkat çekmeden çabucak incelemek, içi içine sığmamak, çok sevinmek. Türk çocuk edebiyatının öncülleri ve kitapları şunlardır. Hasan Ali Toptaş, Ben Bir Gürgen Dalıyım, Aziz Nesin, Anıtı Dikilen Sinek, Ömer Seyfettin, Falaka, Rıfat Ilgaz, Bacaksız Kamyon Sürücüsü, Yaşar Kemal, Filler Sultanı ile Topal Karınca, Elif Şafak, Sakız Sardunya, Gülten Dayıoğlu, Sunan'ın Serçeleri, Mavisel Yener, Karamelli Akide Şekeri.